Büyük Zevrecek 11. sınıf öğrenciyim Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. 11. sınıf coğrafya 1. dönem 2. yazılı sınavı için size iki tane video ile karşınıza geleceğim demiştim. İlk videomuzu genel tekrar şeklinde yaptık. Genel tekrarı izlemeden kesinlikle bu yazılı provasını izlemiyorsun. Önce genel tekrarı izle. Ayrıca genel tekrarda size bir hediyem de var. Oraya da bir bakın. Şimdi geldik genel tekrarı izlediyseniz yazılı örnek videosuna. Burada size öğretmeninizin sorma ihtimali olan soruları aldım koydum. Bakın ben yazılı hazırlayacak olsam böyle hazırlamam. Bu yazılıdaki sorular öğretmeninizin soracağı sorular, sorduğu sorular. İnşallah sınavda işinize yarayacak. İnşallah yüksek not alırsınız diyorum. Ve ne diyorum? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Zeduva ile eğitim her yerde. Büyük bir ihtimalle bu soruların çoğu tutacak ve sen de sorular tuttuğu için, yüksek not aldığı için kanala gelip abone olacaksın, değil mi? Hala abone olmadan izlemiyorsundur herhalde. Şimdi gelelim hızlıca çözelim. İnşallah sınavdan yüksek alırsın. Şimdi dünyada üretim ve tüketimin fazla olduğu yerleri yukarıdaki haritaya işaretleyiniz. Öğretmeninizin bazıları böyle bir soru formatıyla karşınıza çıkacak. Dünyada nüfus nerede kalabalıksa orada tüketim de fazla oluyor. Aslında nüfusun kalabalık olduğu yerleri soruyor bize. Dünyadaki üretimin ve tüketimin fazla olduğu yerler, bunu sana tüketim şeklinde soracak. Dünyada nüfusun kalabalık olduğu yerleri işaretleyeceksin burada. Bakın dünyada 3 tane temel yer var. Bu AYT'de bile karşımıza çıkıyor, bunu bilin. Amerika'nın şu doğu kesimini görüyor musunuz? Kırmızıyla işaretleyeyim. Şu doğu kesimini işaretleyeceksin. Tamam mı? Amerika'nın bu doğu kesimi, burası sanayinin çok fazla olduğu bir yer. Nüfusun kalabalık olduğu bir yer. Şimdi burada nüfus kalabalık. Sanayi faaliyetleri burada var. Ticaret var burada. Eğitim var burada. Aslında birçok şeyin, birçok gelişmişliğin toplandığı ana merkezlerden bir tanesi burası dünyada. Demek ki ilk burayı işaretleyeceksin. Sonra Avrupa. Avrupa'nın kuzey batı kısmını şöyle işaretliyorsun. Avrupa'nın bu kısmı yoğun nüfuslu alanlardan bir tanesi. Üretimin yoğun olduğu bir yer burası. Aynı zamanda nüfus fazla olduğu için tüketimin de yoğun olarak yapıldığı yerlerden bir tanesi. Tamam mı? Sonra başka tüketimin fazla olduğu yerler neresi? Bir de geliyorsun şurada Çin'in olduğu, Japonya'nın olduğu şu kısmı işaretliyorsun. Dünyada nüfusun yoğun olduğu, sanayinin çok fazla yapıldığı alanlardan, tüketimin fazla olduğu alanlardan bir tanesi de burası. Bu üç tanesini işaretlemen senin için yeterli olacaktır. Eğer ki sana nüfusla ve tüketimle alakalı başka bir yer daha sorarsa, yani 4-5 yer işaretle derse, o zaman Hindistan'ı da bunlar içerisine katabilirsin. Burada da nüfus kalabalık, burada da tüketim yoğun olacak. Şurada Nijerya ve çevresini de bunun içerisine katabilirsin 5. yer olarak. Burada da nüfus kalabalık ve tüketim fazla. Ama asıl işaretleyeceğin yer buradaki kırmızı yerler olacak. Anlaştık mı bu konuda? Tamam. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Dünyadaki idari şehirlere 5 tane örnek yazınız.
Öğretmeninizin bazıları şu soruyu soracak. İdari şehirleri soracak size. Bazıları liman şehirlerini soracak. Bazıları da dini şehirleri soracak. Yani bu üçünden bir tanesini soracağı için ben tabii ki işi şansa bırakmamak için 3 tanesinden de soru yazdım sana. Beraber cevaplayalım. Artık hangisi denk gelirse sınavda. Bakın idari şehirden kastımız nedir bize? Başkent demek. Yani buraya başkentleri yazacaksın. Dünyadan sorduğu için. Mesela Rusya'nın başkenti neresi? Moskova. Moskova idari şehirlerden bir tanesi. Başka Çin'in başkenti Pekin. Pekin. Bak Pekçin, Peçin, Pekçin gibi görünüyor, görüyor musun? Pekin. Başka Fransa'nın başkenti. Fransa'nın başkenti Paris. Başka İtalya. İtalya'nın başkenti Roma. Roma. Şöyle. Birleşik Krallığın İngiltere yazalım. İngiltere. İngiltere'nin de aynı zamanda Birleşik Krallığın da başkenti Londra. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti de Washington, değil mi? Bunları yazsan yeterli olur senin için. Bir tane daha yazalım. Yunanistan mesela. Yunanistan aklına gelmez belki diğerleri. Yunanistan'ın başkenti Atina. Portekiz'in başkenti Portekiz Lizbon. Evet, bunlar yeterli olacaktır. İdari şehirlere örnekler. Peki liman şehirlerine örnek yazalım. 5 tane örnek. Nasıl kodlamıştık bunu? Singapur. Singapur. Vapura biniyorduk sabah. Singapur, vapur. Vapura biniyorduk. Çok şanslı insanlardık biz. Şangay. Şangay ve Mars'a gidecektik. Bu yüzden şanslıydık. Marsilya. Marsilya. Hamburger yiyorduk giderken. Hamburg. Hamburg. Rotterdam. Rotamız neresiydi? Mars'tı. Rotterdam. Bunlar liman şehirleriydi. Bizim ülkemizden de buna örnek olarak İzmir'i yazıyorduk. Peki başkentleri bizim ülkemizden örnek olarak Ankara'yı yazıyoruz, değil mi? Tamam. Şimdi gelelim dünyadaki dini şehirlere. Bunlara da 3 tane örnek yazalım. Mekke, Mekke, Medine. Kim için önemli? Müslümanlar için. Dini şehirlerden bir tanesi. Suudi Arabistan'da bunlar. Diğeri Vatikan. Vatikan Katoliklerin diye Papa burada yaşıyordu. Roma'nın içindeydi bu. Hristiyanlar içindi. Hristiyanlar için. Roma'nın içerisinde küçük bir alan burası. Tamam. Roma'da İtalya'nın başkentiydi. Mekke, Medine, Vatikan, Lhasa. Lhasa vardı. Budistler için. Budistler için Tibet'in olduğu yerdeydi. Bir tane daha örnek yazalım. Kudüs. Kudüs hem Müslümanlık hem Yahudiler hem de Hristiyanlar için kutsal yerdi. Tamam. Evet. Dini şehirleri de örnekler yazdık. Diğerine gelelim. Dokularına göre köy yerleşmeleri nelerdir? Bu yerleşmeler hakkında bilgi veriniz. Dokularına göre köy yerleşmesinden kastı şu. Dokularına göre. Bunu biz ikiye ayırıyoruz. Dokularına göre toplu yerleşmeler, dağınık yerleşmeler. Toplu yerleşmeler ve dağınık yerleşmelerin özellikleri nelerdi? Toplu yerleşmelerde kurak yarı kurak alanlardı buralar. Kurak, yarı kurak sahalar, su azdır. Suyun çevresinde insanlar toplu bir şekilde yerleşmiştir. Buralar aynı zamanda düz arazilerdir. Tamam mı? Daha çok nerede görülüyordu? İç Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da görülen yerlerdi. Yerleşim yerleriydi. Bir diğeri dağınık yerleşmeler. Dağınık yerleşmeler dağlık yerlerde olur. Dağlık, dağlık Engebeli yerlerde olur. Su sorunu yoktur. Başka, insanlar tarlalarının yanına evlerini yaparlar. Bu yerler daha çok nerede? Karadeniz'de. Karadeniz'de karşımıza çıkar. İnsanlar tarlalarını korumak isterler. Yanlarında yerleşim yaparlar. Tarım arazileri parçalıdır bu bölgede. Bunlar da dağınık yerleşmeler. Bunların hepsinin toplamı ne? Dokularına göre yerleşmeler. Tamam mı? Diğeri, şehirlerin küresel ve ya bölgesel etkiye sahip olmalarını belirleyen faktörler nelerdir? Neye göre şehirlere bir küresel ya da bölgesel diyoruz? Bunlardan bir tanesi nüfusları. Nüfusları burada önemli. Bunun dışında teknolojileri, yani bazıları teknolojik yönden gelişmiş. Bu onun küresel olmasına neden olabiliyor. Mesela Tokyo. Finans güçleri. Bu da küresel mi bölgesel mi ayrımda etkili. Başka ekonomik güçleri. Bunlara bakarak da, ekonomilerine bakarak da bunların küresel mi bölgesel mi olduğunu belirliyoruz. Bunları yazsan yeterli olur senin için. Tamam mı? 6. soru. Geçiyoruz 7. soruya. Üretimde meydana gelen azalma tüketim ve dağıtımı da etkilemektedir. Bu etkiye örnekler yazınız. Üretimde meydana gelecek azalma. Mesela kiraz üretimi. Kiraz bu sene don yedi. Şimdi kiraz bu sene don yediği için hiçbir tanemiz kiraz yiyemedik. Neden? Çünkü bakın kiraz üretimi durdu. Kiraz üretemedik. Üretim durunca dağıtım, bunu dağıtım da yapamadı. Dağıtım da olmadı. Dağıtım olmayınca tüketim de olmadı. İşte sana üretimde meydana gelen bir değişimin tüketime etkisini sorduğunda bu kirazın don yemesi olayını yazabilirsin. Aynı zamanda fındık üretimi, fındık üretiminde de bu sene kokarca denilen bir hayvan ciddi zarar verdi fındıklara ve fındık üretimi bu sene azaldı. Azalınca bunun dağıtımı da azalacak, fiyatı da artacak. Azaldığı için üretimi, tüketimini de çok fazla yapamayacağız. Bunu da örnek yazabilirsin. Bakın bu soruyu size daha farklı bir şekilde de sorabilir. Sadece bazılarınıza üretimin azalmasının tüketime etkisini soracaktır. Bazılarınıza da bir tane daha soru yazalım buraya. Tüketimin azalmasının etkisini soracaktır. Tüketim azalırsa üretim de azalır. Mesela buna örnek, hemen örnek, kuş gribi. Kuş gribi olduğunda insanlar hastalanırız diye beyaz et tüketmemeye başladılar. İnsanlar beyaz et tüketmeyince üreticiler ne yapacak? Üretim de azaldı. Kuş gribinin olduğu dönemde tüketim azalınca bu üretimin de azalmasına neden oldu. Bakın üretimdeki azalmayla tüketimdeki azalmaya örnekler bunlar. Sana bunu başka bir yöntem daha sorabilir. Tüketimdeki tüketimin artması, tüketimin artmasının üretime etkisini sorabilir. Bunda da şunu düşüneceksin. Kahve üretimi. Normalde insanlar kahveyi bu kadar tüketmiyordu. Son zamanlarda kahve tüketimi çok ciddi bir şekilde bütün dünyadaki ülkelerde arttı. Bizim de kültürümüze işlemeye başladı kahve tüketimi. Şimdi kahve tüketimi bütün dünyada artınca Vietnam, normalde ana vatanı Vietnam bunun. Tüketim bu kadar artınca talep karşılanamadı. Ne olacak? Üretim de artmak zorunda kaldı. Bu sefer Brezilya gibi ülkeler de çok ciddi kahve üretim alanları oluşturmaya başladı. Yani bakın tüketim arttı, Bu üretimi de arttırdı. Tamam mı? Bunlara böyle 3 farklı şekilde sorabilir öğretmenin sana. 3 farklı şekilde hepsine örnekler yazdım. Örnekler verdim. Gelelim buraya. Üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal ve beşeri faktörlere maddeler halinde örnekler veriniz. Bu çok önemli. Çünkü öğretmenin sana bunu ya doğal faktörlere örnekler verin ya da beşeri faktörlere örnekler yazın şeklinde iki farklı soru halinde sorabilir. Hangisi denk gelirse artık. Doğal faktörlere üretim, dağıtımı iklim etkiler mi? Etkiler. Evet. Başka yer şekilleri etkiler mi? Yer şekilleri de etkiler. Ham madde, ham madde, ham madde de üretim dağıtımı etkiler, tüketimi. Enerji kaynakları, enerji kaynakları, başka su kaynakları, bitki örtüsü de bu arada üretim, dağıtım, tüketimi etkiler. Bunu da yazabilirsin. Bitki örtüsü. Bak hepsi doğal faktörler, görüyor musun? Buraya coğrafi konumda yazabilirsin. Coğrafi konum. Bu da doğal bir şey. Bunların hepsi üretim, dağıtım, tüketimi etkileyen doğal faktörler. Beşeri faktörlere ne yazacağız? İnsan faktörünü yazacağız. Yani insanların etkili olduğu faktörler sermaye. Başka teknoloji, teknoloji, iş gücü, iş gücü, ulaşım ve pazar. Bunlar da beşeri faktörler, üretim, tüketim, dağıtımı etkileyen. Bunlardan sana çok büyük bir ihtimalle iklimi soracak. İklim üretimde etkili midir? İklimin üretimde ya da tüketimde, dağıtımda etkisini örneklerle açıklayınız diye bir yorum sorusu da sorabilir sana. Böylece bir soru daha görmüş ol. İklimi nasıl yorumlayacaksın? Bir yerde iklim çeşitli ise o zaman senin tarım ürünleri yetiştirme ihtimalin de fazla oluyor. Farklı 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 çeşitte tarım ürünleri yetiştirebiliyorsun. Bu da üretimi arttırdı mı? Evet. Üretilen bu malları dağıtacaksın şimdi. Dağıtımı nasıl etkileyebilir iklim? Kar, buz olursa her tarafta dağıtım zorlaşır. Ama iklim iyi bir iklimse dağıtım daha kolay olacaktır. Bak iklimin dağıtıma etkisi. Böyle yorumlayabilirsin. Başka yer şekilleriyle alakalı da bir yorum isteyebilir senden. Böyle çok önemli olanları kısaca bir açıklayayım sana. Bir yer dağlık engebeli ise mesela dağıtımı zor olur. Ama düz yerlerde dağıtım daha kolay olur. Bakın yer şekillerinin dağıtıma etkisi. Yer şekillerinin üretime etkisi. Düz yerlerde tarım arazileri daha kolay işlenir. Daha fazla tarım üretimi yapılır. Düz yerlerde üretim daha fazla olur. Bakın yer şekillerinin üretime etkisi. Dağlık yerlerde tarım yapmak daha zorlaşacaktır. Üretim azalacaktır. Tamam. Bunların iki tanesini de yorumladım sana. Geliyorum diğer sorumuza. Devamlı ve geçici köyaltı yerleşmelerini yazarak yayla hakkında bilgi veriniz. Şimdi biz bunları kodlamıştık. Geçici yerleşmeler, geçici. Bunları nasıl kodlamıştık seninle? Geçiş töreni yapıyorduk Yunus Hoca'nın yavru kurtlarıyla. Yunus Hoca'nın yavru kurtları, yayla yavru kurtları. Sizinle beraber geçiş töreni yapacağız. Yay obasının yavru kurtları. Yay obasının yavru kurtları. Sizinle geçiş töreni yapacağız. Yayla, oba. Benimle beraber şarkı söyleyeceksiniz. Nasıl? Dam dam kom kom kom. Dam Dam, kom, kom, kom. Ama bakın çok hızlı söylüyorsunuz. Olmaz böyle. Ağıl ağıl. Ağır ağır söyleyin. Dam, dam, kom, kom, kom. Dam, dam, kom, kom, kom. Ya Yunus Hoca ya. Dalyan gibi adamsın ya. Dalyan gibi adamsın. Ne yapıyorsun ya? Bunlar bakın bunlar geçici yerleşmeler. Peki devamlı yerleşmeler neler? Devamlı yerleşmeler. Mezralar var. Mezra. Mezarlar. Mezara girerseniz bir daha çıkamazsınız. Mezralar. Başka mahalleler var. Mahalle. Bu mahallelerin birleşmesiyle oluşan divanlar var ve insanların sürekli tarım ve hayvancılık yaptığı, sürekli orada yaşadığı çiftlikler var. Şimdi bu geçici yerleşmelerde daha çok hayvancılık yapılıyor. Eğer işin içine tarım girmeye başlıyorsa o yer artık biraz daha devamlı yerleşmeye geçiyor. İkisini ayıran en önemli faktörlerden bir tanesi bu. Bunlara dikkat edin. Bunların hepsine köy altı yerleşmeleri. Bunlar nedir? Köy altı yerleşmeleri. Köyde muhtar var. Bunların hepsinin idaresini kim yapıyor? Köydeki muhtar. Yani aslında bunların hepsi köye bağlıdır. İdari olarak bunu unutmayın. Burada bir iki tanesini hocan sana açıkla diye sorabilir. Zaten soruda da bakın ben yaylayı sordum. Yaylayı soracaktır sana. Yaylalar nasıl? İnsanların bir dönem köylerinde yaşadığı, yazın, bakın yayla yazın, yaz mevsiminde dağların yüksek kesimlerine çıktığı, dağların yüksek kesimlerinde artık ağaçlar, ormanlar yok. Oralarda çayır bitki örtüsü var. Oralara insanlar hayvanlarını götürüyorlar ve yaylalarda hayvanlarına bakıyorlar. Kar düşene kadar, düşmesine yakın bir şekilde o tarihe kadar hayvanlarını orada otlatıyorlar. Kendilerine mezereler yapıyorlar orada. Böyle taştan, ahşaptan evler yapıyorlar. Alt katı hayvanların kaldığı ahır oluyor. Üst katında kendileri kalıyorlar. Bayağı da kokuyor. Alttan yukarı koku çıkıyor. Böyle yerler yayla. Nerelerde bu yaylalar var? Karadeniz'de var. Doğu kısmında bazı kesimlerde var. Yaylalarda çayırlar var ve hayvancılık yapılıyor. Özellikle de büyükbaş hayvancılık. Bu yaylaların bir de Toros Dağları'nda, Akdeniz'de olduğu versiyonu var. Orada biraz daha insanlar yazın serinlik için çıkıyorlar yaylalara. Aşağı kesimler sıcak olduğu için. Tamam mı? Yayla. Obalarla alakalı. Obalar bir çadır şeklindeydi. Daha çok Toroslar'da yapılıyordu. Güney Marmara'nın güneyinde oralarda da var ama genel olarak Toroslar'da var. Çadır şeklinde, hayvancılık şeklinde yapılıyordu. Ağıllar, hayvanlar ağılıyorlardı çünkü çevreleri çitlerle, taşlarla çevriliydi. Üstü açıktı bunların. Özelliği buydu. Damlar batı tarafında hayvancılık için kullanılıyor. Komlar doğu tarafta. Biraz benziyorlar birbirine. Dalyanlar, dalyan gibi adamsın Yunus Hoca, yapma ya. Dalyan, dalacağız. Ha, suyun kenarında olan yerler bunlar. Akarsuların kenarında, göllerin, denizlerin kenarında bir baraka şeklinde balıkçılık yapılmak için kurulan yerler. Bunların hepsi geçiciydi. Şu an söylediklerim bunların hepsi geçici. Bu taraftakiler devamlı köy altı yerleşmeleriydi. Tamam mıyız buraya kadar? Geldik buraya. Nüfus artış hızına yönelik uygulanan nüfus politikaları 4 dönem halinde incelenmektedir. Bu dönemlerde uygulanan politikaların neler olduğunu yazınız. Bakın bu soruları ben olsam ben böyle bir sınav hazırlamam. Ben çok zor bir sınav hazırlardım. Ama bu soruları öğretmenlerinin soruları bunlar. Ben o yüzden bunların hepsini yazdım. Sana cevaplıyorum. Sınavda yüksek alacaksın, merak etme. Bakın 1923-63, öğretmenim bunu 65'te yazmış olabilir. Çok takılma oraya. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni kurulduğu dönemde. Yeni kurulduk. O zaman nüfusu ne yapmamız lazım? Nüfusu Arttırıcı yönde politika izleyeceğiz. Sen tabi bunu sınavda böyle artı yazma. Ben daha aklında kalsın diye yazıyorum. Nüfusu artış politikası izlenecek diye uzun uzun yazarsın. Bu dönemde hatırla madalyalar verildi, vergiden muaf tutuldu. Osmanlı'dan dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının dışında kalan Türklere ülkenize gelin denildi ve gümrük muafiyeti getirildi. İnsanları ülkeye çağırdık biz burada. Amaç ne? Nüfusu ne yaptık? Çünkü nüfusa ihtiyacımız vardı, arttırmaya çalıştık. Nüfusu arttırdığımız dönem. Aslında sırayla gidiyor. Arttıracağız. Sonraki dönem nüfus artış hızını azaltacağız. Sonraki dönem soru işareti koyuyorum. Yani nüfusun, şöyle yazalım. Nüfusun niteliğini iyileştireceğiz. Yani sağlık, eğitim alanında gelişmeler yapacağız. Sağlığını, eğitimini geliştireceğiz. Burada nüfus artış hızını azaltıcı yönde politika izleyeceğiz. Bakın arttırdık, azalttık, soru işareti. Hepsi var. Arttır, azalt, soru işareti. Sonra tekrar artışa geçtik. Yani son 2005 sonrasında durum ne? Nüfusu tekrar arttırıcı politikaya geçtik. Şurada 1980-2020 2005 arasında nüfusun daha çok niteliğine odaklanıyoruz biz. Şimdi ilk başta nüfusu arttırmaya çalıştık ya, bu işe yaradı. Sonra dedik ki ya yeter artık, tarımda makineleşme var. İnsanlar artık, çocuklar işsiz kalacaklar. Bu kadar fazla insana ihtiyacımız yok. O yüzden azaltmaya başladık. 1963-80 arasında azaltma politikası işe yaradı. Azaltma ivmesi aşağı doğru indi. Sonra 80-2005 yılları arasında artık nüfusun niteliğini iyileştirelim dedik. Bu 80-2005 yılları arasında nüfus artış hızımız giderek düşmeye başladı. Ciddi sıkıntı yaşamaya başladık biz. 2005'e doğru gelmeye başladığımızda nüfus artış hızımız sürekli düştü. Bunun nedenleri nelerdir diye sorabilir sana. Neden sürekli nüfus artış hızımız düştü 80'lerden günümüze doğru gelirken? Çünkü insanların 80'lerden sonra eğitim seviyesi artmaya başladı. Öğretmenim bunu sorabilir sana bak. Eğitim seviyesi artmaya başladı. Kadınlar iş hayatına atılmaya başladı. Artık çocuk yapmaz hale geldi. İnsanlar şehirde taşınmaya başladılar. Kırda yaşamıyorlar artık. Şehirlere taşınmaya başladılar. Şehirlerde nüfus artınca çocuk yapmıyorsunuz şehirlerde çünkü ekonomi sorun. Herkes çalışıyor. Eğitim imkanları arttı. Kadınlar iş hayatına girdi. Şehirleşme oldu derken nüfus artış hızı giderek düştü. Sağlık imkanları da iyileşti bu dönemde. Bunu da unutmayın. Sonra 2005'e geldiğimizde çok ciddi nüfus artış hızı düştüğü için devlet nüfus artış hızını arttırıcı yönde politikalara başladı. Şu an günümüzdeki politikalar da böyle. Arttırıcı yönde. Çocuk başına şu an para veriliyor. Bu tek seferlikte başta şu an ikinci çocuğa maaş bağlanmış durumda. 3 yaşına kadar galiba. Annelere ücretsiz izin noktasında kolaylık sağlanıyor. Annelere süt izni verilebiliyor. Saatlerinde, çalışma saatlerinde esneklik yapılabiliyor. Bu tarz uygulamalarla nüfus artış hızını arttırmaya çalışıyoruz şu an. Tamam. 11. sorunun cevabı da bu. Geldik buraya. Doğal kaynaklar bakımından zengin olan fakat yeterince gelişemeyen ülkelere örnekler yazınız. Bak, Doğal kaynağı var. Doğal kaynağı var ama gelişemeyen. Doğal kaynağı var, gelişemeyen. Birinci ülke grubu diyelim biz bunlara. Venezuela, İran, değil mi? Nijerya, Irak. Bunları verebiliriz. Bu ülkeler doğal kaynakları bakımından aslında zenginler. Venezuela dünyanın petrol rezervinin en fazla olduğu ülke. Nijerya'da da yine petrol de var, doğal gaz da var. Ama bu ülkelerde teknoloji yok, iş gücü yok. Bunları paraya çevirecek insan yok, teknoloji yok. Tamam? Bu yüzden de doğal kaynakları zengin olmasına rağmen gelişemeyen ülkeler grubunda bunlar. Bu örneğe sorabilir öğretmenin sana. Ya da ikinci bir ülke grubumuz daha vardı, hatırlayın. Doğal kaynakları bakımından zengin, aynı zamanda gelişebilmiş ülkeler de vardı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Rusya. Bunların hem doğal kaynağı var hem de gelişebilmiş ülkeler grubunda. Üçüncü bir ülke grubumuz daha vardı. Belki öğretmenin bunlardan bir tanesini sorar sana. İşi şansa bırakmayalım. Üçünü de göstereyim. Bir tane daha grup vardı. Bunların tam tersi. Doğal kaynakları yok ama gelişebilmişler. Mesela Japonya. Japonya doğal kaynak bakımından fakir bir ülke. Yerüstü ve yeraltı kaynakları yok ama teknolojiyle, insan gücüyle kendini geliştirmiş bir ülke. Tamam mı? Evet, Japonya'yı örneğini de verdik. Geliyoruz son sorumuza. Aşağıdaki haritada işaretli noktalardaki şehirlerin isimlerini ve hangi fonksiyonlara sahip olduklarını yanına yazınız. Bunu sana öğretmenin böyle bir harita sorusu şeklinde sormayacak. Şehri verecek sana büyük bir ihtimalle. Yanına fonksiyonunu yazmanı isteyecek. Ama ben harita sorusu şeklinde yaptım ki daha zor olsun. Hem de haritada şehri öğren. Mesela öğretmenin sana Zonguldak yazacak. Zonguldak. Burası Zonguldak. Şu gördüğünüz yer. Zonguldak hangi fonksiyonuyla gelişmiş bir şehir? Maden. Maden hangi maden? Taş kömürü. Enerji de yazılabilir buna. Enerji çünkü taş kömürü bir enerji ama maden şeklinde de söyleyebilirsiniz. Hangi maden var burada? Taş kömürü. Taş kömüründen dolayı Zonguldak'ta demir çelik fabrikaları var. Zonguldak'ın limanı var. Zonguldak bu sayede gelişmiş. Tamam mı? Bir diğer şehrimiz bakın şu köşede Batman. Buna Batman yazıyoruz. Batman'ın özelliğine maden şehri. Hangi maden var burada? Burada petrol var. Batman'da da petrolden dolayı gelişmiş Batman. Batman geçmişte küçük bir kasaba bile değilken petrolün bulunmasıyla beraber şu an Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesine dönüşmüş. Çok gelişmiş bir şehirdir Batman. Nedeni ne? Petrol, maden yani. Bu tarafa geliyorum. Burası neresi? İzmir. Peki İzmir'de hangi fonksiyonlar var? İzmir dediğimizde bir aklımıza sanayi gelir. İzmir'de sanayi gelişmiştir. Başka İzmir'de turizm gelişmiştir. Başka bakın buralar tarım alanları. İzmir'de tarım gelişmiştir. Başka İzmir'de ticaret de vardır. İzmir limanı var, dışarıya mal satıyoruz. Hatta Türkiye'nin en büyük ihracat limanı burası. Tamam mı? Başka ne yazabiliriz? Tarım, ticaret, turizm, sanayi. Evet, hepsini yazdık. Bu tarafa geliyorum. Burası ne? Bursa. Bursa'ya ne yazabiliriz? Bursa önemli bir sanayi şehridir. TOGG fabrikası da Bursa'dadır. Buradan aklınıza gelsin. Bursa aynı zamanda turizm şehridir de. İnsanlar Bursa'ya gezmeye de gider. Aynı zamanda kayak turizmi de yapılır Uludağ'da, bir turizm şehridir. Aynı zamanda ticaret şehridir de ve burası Tarım alanlarının olduğu ovalara da sahiptir. Bunu yazabiliriz. Tamam mı? Bu tarafa geliyorum İzmit'e. İzmit Türkiye'nin en önemli sanayi şehirlerinden bir tanesidir. Başka sanayi varsa burada ticaret de var. Başka buraya ulaşımı da koyarız. Neden İzmit? Ulaşımdan dolayı. Aslında Bursa'ya da ulaşımı koyarız. Ulaşımdan dolayı burada hepsi gelişmiş. İzmir'e de ulaşımı da koyarız. Ulaşımdan dolayı hepsi burada gelişmiş. Tamam mı? Bütün şehirleri de yaptık mı? Tamam. Bunlar büyük bir ihtimalle öğretmeninin sana sorduğu soruca bütün soruları görmüş olduk. Hiç merak etme. Genel tekrarı da izle ama asıl olay genel tekrar videosunda. Genel tekrarı izle. Bir de buradaki soruları gör. İnşallah yüksek alacaksın. Sınavdan sonra gelip yorum at buraya. Kaç aldığını söyle. Tamam. Seviyorsunuz gençler. Ne diyoruz o zaman? Yunus Hoca ile bir defa öğren. Bir daha asla unutma. Kömürden elmasa dönüşebilmeniz dileğiyle.